Merhaba sevgili arkadaşlar, Meriç Köyatası YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi ben bu programı otuz Mart akşam e, yayına vereceğim. Ağırlıklı olarak da otuz bir Mart Pazar günü, e, yani seçim yasaklarının olduğu bir anda, günde izleneceği için seçim yasaklarına, Y S K'nın seçim yasaklarına uygun bir konuşma yapalım. Biraz denizcilik üstüne, biraz mutfak yemek üstüne sohbet edelim. Ha, gerçi seçim yasaklarını bakanlar takmıyor, ilgilenmiyorlar, umursamıyorlar Y S K'ya ama biz yine de benim kendi klasiğimde olan seçim zamanı gerek televizyonlarda gerek gazetelerde e, mutfak üzerine yazılar yazıyordum. Şimdi biraz hem mutfak hem e, deniz, bir de tabii bu denizcilikle ilgili kitabımı da bir göstereyim. Bu DenizdeYaşamak kitabım e, daha önce yazmıştım ama denizcilik alanında bir rekor kırdı bu kitap. Beşinci baskı yaptı. Ne anlatıyorum bu kitapta ona geleceğim. Onu anlatayım. Bu arada tabii aynı anda beşinci baskıyı yaparken o diğer ekonomi kitabım yirmi birinci yüzyıl Türkiye için fabrika ayarları ile aynı anda çıktı. İkisi de Naviga yayınlarından. Hemen de şunu belirteyim. Hemen şunu belirteyim. Daha önce <clears throat> bu yirmi birinci yüzyıl fabrika ayarları kitabını sadece deniz kütüphanesi nokta com adresinden sipariş ediyorduk. Bazı arkadaşlar kargonun yüksek olmasından, e, yakınıyorlardı. Şimdi Amazon'da da satılıyor. Tabii Amazon dünya devi bir dağıtım, e, ve e-ticaret platformu olduğu için çok daha avantajlı kargo, e, ücretleri oluyor. Dolayısıyla her iki kitapta, yani DenizdeYaşamak da e, ve e, yirmi birinci yüzyıl için Türkiye'nin fabrika ayarları da hem Amazon nokta com'da, nokta com nokta tr'de hem de e, deniz kütüphanesi nokta com'da temin edilebiliyor. Kargolar Amazon'da biraz daha avantajlı, onu hatırlatalım. Şimdi DenizdeYaşamak nedir veya nedir? Bilmeyenler için hatırlatalım. Benim bir hobim vardı. otuz yedi senelik e, yelkencilik ve denizciliğim var. Amatör olarak başladım. Sonra profesyonel, e, kaptanlığa da döndüm. E, yani iki işimiz var. Bir ekonomi, bir de yat kaptanlığı. Fakat şimdi amatör, şimdi denizciliği anlatmadan amatörle profesyonelliği şöyle söyleyelim. Bizim dilimizde hani çok hatalı bir şekilde amatör beceriksiz olarak tanımlanıyor. Profesyonel de sanki her işi bilen diye. Hayır. Amatör bir işi zevk için, keyif için yapan kişilerdir. Profesyonel de bir işi gelir elde etmek için kazanç için yapan kişilerdir. Amatörün de beceriksizi vardır, profesyonelin de beceriksizi vardır. Ama amatörün de çok ustası vardır, profesyonelin de çok ustası vardır. Tabii profesyoneller daha sık e, denizle iç içe olduğu için e, daha fazla tecrübeye sahip olabilirler ama öyle demeyip hayatı boyunca denizde yaşayan amatörler var ki birçok e, profesyonelden daha tecrübeli. Dolayısıyla hani amatörlük bir beceriyi ifade eden sıfat değil, bir aşkı, sevgiyi ifade eden bir sıfattır. Şimdi biz ben DenizdeYaşamak kitabında ne anlattım ve niye denizcilik yayınlarında bir rekorun sahibi oldu, beş baskı yaptı? Şundan, şimdi denize merak saldınız fakat uzaktan, yakından baktığınız zaman çok keyifli ama uzaktan baktığınız zaman da korkunç, yani o fırtınalar hakikaten var yani. Korkunç. E, peki ne yapmak lazım? Hiç kimse de anasının karnından denizci doğmuyor. Bir şekilde başlamak lazım. Ve hatta hatta yani gençken başlamak da değil. Ben e, bu kadar denizcilik hayatımda o, o kadar çok insan tanıdım ki altmış yaşından sonra, tabii bizi kıskanan Almanlar ve Fransızlar çoğunlukta, altmış yaşından sonra, altmış beş yaşından sonra emekli olup tekne alıp dünya turuna çıkan çok sayıda denizci tanıdım. Dolayısıyla disiplinli bir şekilde merak sarılınırsa bu işin yaşı yok. Yani dünya turuna kadar, yani dünya turu yapacak kadar da bir bilgiye, tecrübeye ulaşabiliyorsunuz. Yeter ki isteyin. Şimdi ben bu kitapta böyle denize merak saran insanlar için ne yapılması gerektiğini en baştan, yani tekne seçiminden başlayıp sonuna kadar artık teknenin bakım onarımı, seyir planlamaları, seyir öncesi neler yapılır, seyir esnasında neler yapılır, seyir sonrası neler yapılır, onların aklınıza gelebilecek her şeyi yazdım, anlattım. Kim için anlattım? Profesyonel veya tecrübeli denizciler için değil, denizciliğe yeni başlayanlar için. Başlayacak olanlar ve yeni başlayanlar için. Ama çoğu tecrübeli denizci de içerisindeki kimi bölümlerden çok ciddi bir şekilde faydalandıklarını söylüyorlar. Bu arada bir de şey, şu e, enerjisini bağlayalım bilgisayarımızın. Evet.
Şimdi <clears throat> ne var şimdi denizde, denizcilikte merak edilmesi gereken, daha doğrusu merak edilen de yapılması gereken şey? Şimdi denizci gibi düşünmek lazım. Denizci gibi düşünmek farklı bir şey. Nedir denizci gibi düşünmek? Şimdi her denizci bir kere mutlaka meteorolojiyi, meteorolojik gözlem yapmayı ve tahmin yapmayı öğrenecek. Zor bir şey değil ama öğrenecek. Her denizci, mesela amatör olarak gitar müzik kursuna gidersiniz, kimse size ilk yardım kursuna gidin demez. Ama eğer denizci olacaksanız sağlık alanında ilk yardım, hatta uzun yola çıkacaksanız ilk yardımın yanı sıra basit tıbbi müdahaleleri de öğrenmek zorundasınız. Kazalara karşı yangın eğitimi almak durumundasınız. Efendim, denizde canlı kalma eğitimleri almak durumundasınız. Zor şeyler değil ama birçok şeyi denizci gibi düşünmek için birçok şeyi aynı anda düşüneceksiniz. Bakın deniz bir gün çok sakindir, bir gün acayip fırtınalar vardır. O yüzden meteoroloji önemli. Başınıza olmadık işler de gelebilir. Dolayısıyla olabilecek her türlü, her türlü kötü ihtimali de iyi ihtimali de bütün planları aynı anda düşünüp aynı anda karar verme. Aynı anda karar verme, B ve C planlarını zaten seyre çıkmadan oluşturma. Bu bir artık bir davranış biçimi geliyor. Denizci gibi düşünmenin birinci şartı önce güvenlik. Bakın şöyle bir şey. Denizle ve doğayla kimse mücadele edemez. Ben doğayla mücadele edeceğim, yelken yapıyorum diyen, dağlara çıkıyorum diyenlere inanmayın. Doğayla uyum sağlanır. Denizle mücadele etmek başka bir şey, denize uyum sağlamak başka bir şey. Denize uyum sağladığınız zaman en sert fırtınalarda bile sağ salim gideceğiniz, gitmek istediğiniz limana varabilirsiniz. O yüzden önce güvenliktir denizcilikte bize öğretilen şey. Ve o nedenle denizci gibi düşünmenin temel felsefesi önce güvenlik. Aynı anda olası bütün e, olayları, başa gelebilecek bütün e, felaket <laughs> demeyeyim ama zor şartları aynı anda düşünebilip seri karar vermektir ve şimdi deniz o kadar, deniz ve doğa o kadar güzel ki yani nimetlerinden hem faydalanıyorsunuz, büyük keyif alıyorsunuz ama külfeti de var. Fırtınalı havalar var. Ee, işte teknenin bakımı var, onarımı var vesaire.
Hem nimetinden hem külfetinden faydalanınca bu sefer bir de şu vardır denizcilikte. Herkes birbirine yardım eder. Böyle dili, dini, ırkı, osu busu bakmadan denizde kimin yardıma ihtiyacı varsa kendi can, mal, can ve taşıdığınız diğer insanların can güvenliğini tehlikeye atmamak kaydıyla yardımcılık, yardım esastır. Şimdi böyle olunca yani hem e, nimetlerinden faydalanıyorsun, hem külfetlerine katlanıyorsun, hem müthiş bir yardımlaşma duygusu. O zaman çok hoşgörülü bir insan yapıya sahip oluyor. Yani denizci gibi düşünen ve deniz insanı hoşgörülüdür. Zaten hani askerde de hani derler ya, denizciler daha yumuşaktır, daha e, hoşgörülüdür. Yani karacı komutanlara göre denizci komutanlar daha yumuşak. Çünkü aynı gemide aynı fırtınayı yaşıyorlar. E, o nedenle denizci gibi düşünmeyi bir böyle kısaca bir anlatmaya çalışayım ama kitapta çok detayları var. Şimdi denizci gibi düşünenlerin ve denizcilerin bir başka, özellikle küçük tekne denizcilerinin bir başka ortak özelliği daha var. Yemekten ve mutfaktan da anlamaları lazım. Yemekten ve mutfaktan. Şimdi benim kitabın son bölümünde e, kendime ait yemek tarifleri var. Kendi uydurduğum diyeyim. Ama bunun yanı sıra denizde dolaşırken o kadar farklı kültürlerden, farklı ülkelerden, e, işte dünya turu yapıyorlar, işte ya da siz gidiyorsunuz e, başka ülkeye, başka denizlere. Oradaki insanlarla bir kaynaşıyorsunuz. Ya lokantalara gidiyorsunuz ya da yan yana demirde ahbap oluyorsunuz. Ederken birbirinizin teknesine gidip gelmeler, birbirlerinize yemek ikram etmeler arasında tabii enteresan bir şekilde de yemek tarifleri trafiği başlıyor. Herkes birbirine kendi ne özgü yemekleri, tariflerini veriyor. O yemekleri pişiriyor. Tabii o, o da ayrı bir birikim. Çoğu küçük tekne kaptanının, denizcisinin, denizcisi esasında çok marifetli aşçıdır da. Yani bunu da bir kenara koyun. Eğer küçük bir teknesi olan yelkenci tanıyorsanız ondan aynı zamanda yemek pişirmesini de isteyin. İnanın çok güzel yemekler yapar. Yani çoğunluğu, yapamayan birkaç kişi var, bazı arkadaşlar, adını vermeyeyim ama. Şimdi bizim benim bu kitaptaki, kitabın son bölümündeki yemek tarifleri öyle bir sükse yaptı ki özellikle hanımlar arasında bizim kitabın imza günleri çok farklı oldu.
Bakın şöyle söyleyeyim. Mesela Alaçatı önemli, hani bir Türkiye'nin ne, hani gastronomi merkezlerinden biri. Alaçatı Oz Festivali değil, Alaçatı, Alaçatı Tasting Festivali vardı. Orada restoranlar ve otellerin düzenlediği bu yemek festivalinde misafir şeflik yaptım. Birçok marinada ve lokantada hatta yüz yedi kişiye yemek pişirdim. Böyle imza günleri, imza günü yapılıyor. Önce hadi Meriç Mutfağı, orada bir işte kendime özgü e, menüyle yemek pişirip sonra da imza günleri yapıyorduk. O yüzden benim yemekler de şey fena sayılmaz. Yani elim de lezzetli ama uyduruyorum bazı şeyleri. Şimdi mesela bir tane uydurma, uydurma demeyeyim de çok güzel bir balık tarifi vereyim madem hani seçim günü siyaset konuşmayacağız. O zaman şöyle söyleyelim. Le, Arap saçlı levrek buğulama. Tabii şimdi seçim günü siyaset konuşmayacağız dedik ama bu arada ilk başta belki söyleyecektim, şimdi söyleyeyim. Ee, şunu konuşabiliyoruz. Yani dolar ne olacak, altın ne olacak veya ne oldu, son yaptığımız öngörüler neydi? Şimdi e, ne halde ve seçimden sonra, yani yarından sonra neler olacak, onları söyleyebiliriz. Onlar siyasi ve etkilemeye yönelik şeyler değil. Şimdi biz onu konuşmanın sonuna bırakalım. Yani dolar, altın ne olacak kısmını. Şimdi benim e, yaptığım enteresan e, tariflerden bir tanesi e, Arap saçlı levrek. Şimdi Arap saçı Ege'de bilinir, her yerde bilinmez. Arap saçı bizim hani hüdayi nabit denilen, doğada kendi kendine yetişen bir bitki. Bunun kültür olarak üretilmiş haline de rezene diyoruz. Yani Arap saçı yabani rezene desek aynı. Yabani rezene. Bunun e, soğanı vardır rezenede, iridir. Arap saçında daha küçüktür o soğan ama bol yaprakları vardır. Dereotuna benzer. Rahiyası, aroması anasonludur. Şimdi bizim Ege'de rahmetli anneannem, annem hep şey yapılırdı Arap saçıyla. Kuzu eti yapılırdı. Arap saçlı kuzu, kuşbaşı kuzu veya Arap saçı yumurtayla sahanda pişirilirdi. Hafif kavrulup yumurtayla pişirilirdi. Şimdi düşündüm ya, hep bunu biz kuzu etiyle yapıyoruz, yumurtayla yapıyoruz. Hani denizci, denizciyiz ya hesapta, bunu nasıl yaparım diye. Ben bunu bir levrek buğulamada deneyeyim dedim. Şimdi burada levrek de yalnız buğulamada benim biraz farklı bir yöntemim var. Yani herkes bunu böyle yapmıyor. Şimdi ben balığı tam fileto çıkartıyorum. Kafasını ve kılçıklarını. Neden derseniz. Evet, balığın lezzeti, O omurgasında, kılçığında ve kafasındadır. Ama bu lezzetin ve buradaki kolajenin, kolajenin yani o besin değeri yüksek olan kolajenin ortaya çıkması için onun en az böyle suda ılık ateşte, ılık yani kısık ateşte, pardon ılık ateş diyorum, kısık ateşte en az otuz kırk dakika pişmesi lazım. Ama şimdi balık da levrek de kırk dakika pişince sünger gibi oluyor. O zaman ben balığı fileto ediyorum veya ettiriyorum. Balığın kafası ve omurgasını işte bir soğanın büyüklüğüne göre bir soğan veya yarım soğan, yarım havuç, işte birkaç dal kereviz yaprağı, e, defne yaprağıyla bir buçuk iki bardak suyla, iki bardak suyla kısık ateşte otuz otuz beş dakika, kırk dakika pişiriyorum. Kapağı kapalı şekilde. Burada balığın bütün kolajeni değeri bir suya geçiyor ve balık stok suyu elde ediyorum. Müthiş lezzetli bir şey oluyor ve besin değeri de çok yüksek. İşte ondan sonra balığı işte böyle dörder parmak, yani üç parmak, dört parmak kalınlığında kesiyorum fileto ettiğim balıkları bu boyda. Şimdi bunu koy, üstüne biraz tuz çekiyorum. Ee, yani kaya tuzu çekiyorum. Biraz karabiber çekiyorum. Orada beklerken Arap saçının böyle iki avuç kadar, dolu dolu iki avuç kadar Arap saçının yapraklarını ya da bulamazsanız rezene de kullanabilirsiniz. Tavada, bak konuşurken yutkunmaya başladım, canım çekti. Tavada böyle yarım dakika, bir dakika çeviriyoruz, terletiyoruz. Ege'de ona korkutmak denir. Hani ateşe değecek. Terletiyoruz yarım dakika, bir dakika. Sonra o elde ettiğimiz balık stok suyunu koyuyoruz. Ve <clears throat> balık stok suyu hafif fokurdamaya başlarken ya da ılıkken de fark etmez, beklemeyelim. Bu file, balık filetoları koyuyoruz. Tuzuna, karabiberine bakıyoruz. Önce bir tadım yapıp, çünkü üstüne koymuştuk e, fileto halinde. Onu kontrol ediyoruz. Bir veya iki dilim limonu kabuğunu keserek acısı gelmesin diye veya çeyrek limonun suyunu sıkıyoruz. Yani balığa limon sıkılmaz diyenler o başka bir şey o. O balığa, ızgara balığa limon sıkılır, buğulama balığa sıkılır, çorbasına da sıkılır. E, o ayrı bir tartışma konusu. Balığa bir o limonu da sıkıyoruz. Üstünü kapatıyoruz. Aşağı yukarı böyle bir sekiz on dakika artık tabii aldığınız levreğin büyüklüğüne de balığın bu beyaz etli başka balıklarda da olabilir. Onun büyüklüğüne ve sertliğine göre pişiriyoruz. Zaten o piştiğini kendi halinde görüyorsunuz. Son, yani pişmesine çok az kala alıyorsunuz sıcak fırında. Bakın ama tencerenin üstü açık pişirirken ve o tencere de fırına girmeye müsait bir tencere olsun. Sıcak fırında sadece üst ızgara çalışacak. Sadece üst ızgara kısmına koyuyorsunuz balığı. Orada bir buçuk iki dakikada hani böyle üstü hafif pembeleşsin diye ve hafif böyle bir buharını alıyorsunuz. Suyu yoğunlaştırıyorsunuz ve servis ediyorsunuz. Böyle hani sulu buğulama bir balık, hani çorba değil ama böyle bayağı sulu ve buna yani bu tabağa kaşıkla da çatalla da dalmak serbest, şamandıra atmak da serbest. Ha şimdi kalkıp biri şunu diyebilir. Ya efendi, balık fiyatlarından senin haberin var mı? O soruyu bana sormayacaksınız. Muhatabı başka kişi. Ama şunu sorabilirsiniz. Ya balık fiyatları bu kadar arttı, levrek de şu kadar fiyata geldi. Bunun nedeni ne diye sorarsanız onun cevabını yarın ve yarından sonra veririm. Bugün işin o tarafına girmiyoruz. Şimdi bu balık tarifinden sonra biraz hani bugün kitap konuşuyoruz dedik ya, hem e, DenizdeYaşamak kitabını konuştuk biraz. Naviga yayınlarından çıkan ve yine Naviga yayınlarından çıkan, bunu da daha önce de anlatmıştım ama izlemeyen arkadaşlar için kısaca hatırlatayım. Bu kitapta da yirmi birinci yüzyıl için Türkiye'nin fabrika ayarları ve ekonomide karşı devrimi anlattım. Ne var bu kitapta? Bu kitapta kapitalist sistemin dünya ekonomisinin dünü, yani geçmişte yaşanan krizler, bu krizlerin neden olduğu savaşlar, bugünü ve yarın olası gelişmeler, ekonomide, dünya ekonomisinde yarına yönelik e, beklentiler nereye doğru, işte neoliberal sistem nereye doğru evrilecek, işte faşizme mi yoksa daha sosyal devlete doğru mu? Bu beklentileri özetledik. Bir Osmanlı'nın çöküşünden sonra Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi, aydınlanma devrim, devrimlerinin felsefesi ve Türkiye'deki o müthiş ekonomik kalkınma hamlesini özetledim. Ve Mustafa Kemal Atatürk aramızdan ayrıldıktan sonra, öldükten sonra ekonomide, ekonomide, ekonomi bölümünde, tabii birkaç diğer önemli konuları da koydum ama ekonomide girişilen karşı devrim hamleleri ve karşı devrimin yani bin dokuz yüz otuz dokuzda kırkta başlayıp bugüne kadar ekonomide neden olduğu tahribat ve çöküşü inceledim. Onun arkasından da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün aydınlanma devrimleri ve ilkeleri ışığında, o günün şartları değil, bugünün şartlarında, bugünün dünya konjonktüründe ama o ilkeler ışığında ki neydi o ilkeler? Bağımsızlık ve özgürlük benim karakterimdir ve hayatta en hakiki mürşit ilimdir. Bu iki ana yol gösterici ilkenin ışığında Türkiye ekonomisi için yeni bir kalkınma modeli ve yeni bir bölüşüm modeli üzerine bir manifesto yazdım. Ve öyle bir o manifestoyu tartışmaya açtım. Her iki kitapta, her iki kitapta e, Naviga Yayınlarından çıktı ve başta da söylediğim gibi önceleri sadece Naviga Yayınlarının e, deniz kütüphanesi nokta com adresinden satılıyordu, temin ediliyordu. Şimdi aynı zamanda amazon nokta com'dan da com nokta tr'den de elde edilebiliyor. Dolayısıyla Amazon tabii daha geniş bir dağıtım ağına sahip olduğu için kargo konusu biraz daha avantajlı oluyor kargo şikayetinde bulunanlara. Şimdi küçük bir hatırlatma yapalım. Biz son videomuzda, daha doğrusu son iki videomuzda ne demiştik? Bir, bu Merkez Bankası'nın beş puan faiz düşüşü doları düşürmez, bir fren etkisi yapar demiştik. Onu sonra göreceğiz demiştik. Ve yine aynı şeyde konuşmada şunu söylemiştik. Aldığımız duyumlara göre, aldığımız duyumlara göre yabancıların hisse senedine, borsaya yatırım yapacağını bekliyoruz demiştik. Sonra ondan sonraki videoda dedik ki evet, gördük, beş puan doları düşürmedi, bir otuz kuruş düşürdü, bir fren etkisi yaptı otuz beş kuruş. Sonra tekrar aynı noktaya geldi. Nereye doğru evrileceğini seçimden sonra konuşacağız dedik. Seçimden sonra konuşmaya devam edeceğiz ama bu arada şu bilgi geldi ki yabancılar geçen hafta, yani bizim o videonun çekiminden bir iki gün sonra İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'nda dört yüz otuz, pardon beş yüz, yani yarım milyar dolara yakın hisse senedi alımı yapmış. Dolayısıyla anladığım kadarıyla hisse senetlerinde bir hareketlilik devam edecek. Borsayı, borsayı diyorum. Tabii hisse senedi derken her hisse senedine balıklama dalmayın. Her zaman uyarıyorum. Borsayı ve hisse senetlerini tek tek e, incelemiyorsanız mutlaka çalıştığınız bankanın fon yöneticileriyle konuşarak karar verin. Ve tabii altın, Amerika'daki faiz, e, işte, işte Haziran'dan itibaren faiz düşüşü başlayabilir beklentisiyle altın yükselişe geçti. Altın zaten favorimizdi, devam ediyor.
E, dövize de seçimden sonraki birkaç gün içerisinde seçim sonuçlarının da etkili olacağını tahmin ediyoruz. O yüzden para bakacağız. Enflasyon bildiğiniz gibi orada herhangi bir yorum şimdilik yapmıyoruz. Ve e, biraz önceki tarife tekrar dönelim. O balığı deneyin. Afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.